Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali, Hypothermia serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki bölümde obsidian ihtiyacımızı gidermek için şurada çalışmıştık. Ben bunu biraz daha geliştirdim. Gördüğünüz gibi içi tonla obsidian doldu. Başka ne yaptım? Başka arkadaşlar mob avına çıktım. Siz ondan sonra yok Ali abi biz sıkılıyoruz, buraları hızlandır, cart curt demeyin diye mob avına çıktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tonlarca olmasa bile malzeme topladım. Kılıca beheading bastım arkadaşlar. Beheading'i basmak için obsidian ve ender pearl gerekiyordu. Onları kullandım. Şimdi bunları niye yaptım? Bir sorun bakalım niye yaptım. Şu solid XP'leri biriktirelim mi? Biriktirelim ya. Şimdi arkadaşlar ağacı ve yani ağaç üretimini ve yemek ihtiyacımızı otomatikleştirmemiz lazım. Bunun için de farming station'lar kullanacağız. Şimdi bu bölümde bunları yapacağız. Hadi bakalım. Şimdi Farming Station Andrea'da en sevdiğimiz arkadaşlarımızdan biri. Bunun için neler gerekiyormuş? Elimizde tabii bununla ilgili hiçbir şey yok. Öncelikle şu Electrical Steel'i yapmaya çalışalım. Şimdi silikon, Coal Dust, Iron. Tamam. Var mı elimizde Iron? Iron var. Ver bir stack. Coal Dust var mı? Coal Dust ne yazık ki yok. Şimdi olmadı bunları 32'den yapalım. Şunu da bir atalım. Şimdi bunu buradan geçirsek bize Coal Dust verir misin? Aynen, Coal Dust veriyor. Şimdi silikon içinde sand lazım. Sand bayağı var elimizde. Gerçi silikon var mı peki? Hazırda. Hazırda silikonumuz da var. Gerek yok. Şimdi şöyle bir 32 tane atalım. Şimdi gelelim bu arkadaşa, diyelim ki sen Alloys only. At bakalım geri kalanını da. Hayda. Daha fazla veriyor. Güzel. Şunları da atalım. Tamam, 32 taneden daha fazla verdi. Süper. Şunları bir atalım. Şimdi başka ne lazım? Farming Station yapmak için. Şu machine chasis'den lazım. Machine chassis ile ilgili hiçbir şeyimiz yok. Seni bir yapalım. Şu arkadaştan 2 tane yapalım. Çünkü bundan 2 tane yapmak istiyorum. Farming Station'dan. O da tamamdır. Diamond Hoe. Şöyle 2 tane de Diamond Hoe yapalım.
Tamamdır. Şimdi geldik işin civcivli kısmına. Bizim Slice and Splice'a ihtiyacımız var. Slice and Splice. Bunun için Solarium'a ihtiyacımız var. Solarium'u çözersek olur bir iş. Bakayım. Şimdi bunu yapmak için ne lazımdı bize? Soul Sand, Gold. Soul Sand'imiz var mı? 4 tane var. Yetmez. Gidelim biraz Soul Sand toplayalım arkadaşlar. Bu arada Electrical Steel'lerimiz olana kadar şu küreyi bir tamir edeyim de. Güzel. Şimdi şuraya yeni bir portal yapmıştık. Portal kardeşten geçelim. Soul Sand'imizi alıp gelelim. Hem bu toprak üretimini arttırmak için, hem yemek ihtiyacını karşılamak için, hem ağaç ihtiyacını karşılamak için benim bu farming'i otomatikleştirmem lazım. Şimdi Soul Sand. İşin yoksa şimdi Soul Sand bul. Burada gravel var. Ha, şurada Soul Sand var. Güzel. Peki bunu Vein Miner'layabiliyor muyuz? Vein Miner'layabiliyorsak güzel. 45 tane oldu. 51 oldu. Şuradan biraz daha toplayalım. Çünkü Soul Sand lazım olabilir. Kürek kırılana kadar toplayalım. Topladık. Güzel. Şimdi aslında bizim şu Alloy Smelter'dan birkaç tane daha yapmamız lazım. Yani bir tanesiyle iş yürümüyor. Dön bakayım portala. Bir karnımızı doyuralım dönüş yolunda. Gerçi hızlandırmıştık ama Alloy Smelter'ı. Yapabilirsek bence bir iki tane daha yapmakta fayda var. Arkadaş bu kızlar da dolup duruyorlar oraya. Bir çekilin kızlar. Bu 21 olmuş. Tamam. Şimdi şunları bir atalım. Şimdilik 32 tane Soul Sand yapsak bizim işimizi görür mü? Görür. Kızlar bir çekilin lütfen. Hı. 24. Aynen ya, bizim Alloy Smelter'a daha fazla ihtiyacımız olacak. Alloy Smelter. Aslında yapması zor değil. Biz bence biraz daha machine chassis üretelim. Buna ihtiyacımız çok olacak gibi bir his var içimde. Şöyle 32 tane.
6 tane machine chassis. Şimdi 9 tane daha fırın. Başka neye ihtiyacımız var? Kazan. 1, 2, 3 tane daha kazan. Ve 3 tane daha alloy smelter. Şimdi conduit var mı? Şimdi şuraya mı koysak? Tabii bunları hızlandırmak lazım. Şimdi şöyle şöyle yapalım. Bunlara enerji dolsun. Şimdi bunlar hazır. Bizim biraz solaryuma ihtiyacımız var. Sen de onu bas. Oktatik varmış. Güzel. Şimdi sen git. Sen git. Akşam oluyor. Burada biraz daha silikon üretsek iyi olur. Yatağı nereye koymuştuk ha? Yatak şurada. Uyu bakayım. Hadi oğlum farmingler. Burada Ender Chest var mı ya? Ender Chest. Yok. Şu boyalı olanlardan yok. Tüh. Yapacak bir şey yok. Niye durdun sen? Heh. Şimdi Slice and Splice yapmak için bu yeter herhalde. Slice and Splice. Tamam. Şimdi bir tane Iron Axe. Bir tane Shears. Zombi kafası hariç her şey kabulüm. Şimdi Slice and Splice'ımızı da şöyle koyalım. Enerji doluyor. Bunlara bir balta daha yapacağız galiba. Şimdi Farming Station için. Wooden Axe, Iron Axe. Tamam. Şimdi bir tane Iron Axe. Bir tane de Shears mi yapacağız? Aynen. Shears buraya, bu buraya. Güzel. Şimdi çıkan şu solaryumlarla silikonları alalım. Şimdi zombi kafalarımız vardı. Zaten olayım zombi kafasıydı. Şunu bir alayım. Zombie Heart. Bu Rotten Flesh veriyormuş. Ew. Şimdi farming.
Farming Station'da kullanacağımız Z-Logic Controller için iki tane Soul Redstone lazım bize. Şimdi iki tane de Redstone alalım. Şimdi zombi kafası buraya, bunlar buraya, bunlar buraya. Zombi kafası bu, bu ve bu. Güzel. İki tane Z-Logic Controller'ımız olacak. Bu bu arada devam ediyor. Şu birincisi. Şimdi bizim Vibrant Kristal'e ihtiyacımız var galiba. Bakayım. Pulsating'e ihtiyacımız var. Pulsating yapmak için ayda. Ne gerekiyor? Alloy Smelter'da Iron ve Ender Pearl. Iron. Şimdi şöyle 4 tane alsak işimizi görecek mi? Ender Pearl. 1, 2, 3, 4. Güzel. Bu bitirdi mi? Şuradan sen pulsating'leri yap. Soul Sand'leri ver. Z-Logic controller'ımızı ver. Çok güzel. Şunları bir atalım. Şimdi bize ne lazım? Farming Station. Şu pulsating'ler mi kaldı? Aynen, Diamond lazımmış. Diamond durumumuz nedir acaba? Bir gidip bakayım. Bu arada eleme çalışıyor mu ya? Şu şeyi kapatmıştım ben ama. Bir bakayım. Aynen. Şunu bir salalım. Buradan biraz daha elesin. Diamond falan çıksın. Bu arkadaş ne durumda? Tamam, bunlar da elemeye devam ediyor yanılmıyorsam. Bakayım. Aynen. Şimdi Diamond kardeş gel. Şunları da bir alalım. Diamond'ları at. Şunları bir çevir. Şöyle 4 tane yaparsak 2 tane Farming Station'ımız hazır olacak. Şimdi bunun için şu Power Cell link kartımızı alalım. Başka neye ihtiyacımız var? Conduit'e ihtiyacımız var. Şöyle biraz conduit alalım. Şimdi tek toprak alanımız burada. Şöyle biraz açılırsak. Bir tanesini şuraya koyalım. Ağaçlarla ilgili olanı da şu tarafa koyalım. Aynen. Şimdi bunlara elektrik döşememiz lazım. Küreğimiz yine kırılmış. Küreğimiz dayanmıyor. Kürek kardeş. Bunları aslında bir modifier yapmak lazım ya. Çok Vein Miner kullandığımız için kafaları yanıyor. Şimdi. Şöyle elektriği altından çeksem.
Bunu yamuk mu koymuşum? Aynen, bunu yamuk koymuşuz ya. Şimdi şöyle. Seni bir alalım Farming Station. Şu power cell bir dursun. Şuraya. Bunun da enerjisi buraya. Aynen. Şöyle. Tamamdır. Şimdi bir tane de ortadan çıkartalım. Power cell'i burada kullanabilelim sonra. Yani başka bir şeye elektrik ihtiyacımız olursa burada kullanalım. Bu hepsini out verecek. Şu link kartından verecek. Farming station'lar çalışmaya başladı. Süper. Ya kızım bir git. Bir Allah rızası için git ya. Şimdi bu da tamam. Şimdi bizim neye ihtiyacımız var bu işlemi yapmak için? Bir kere X'e ihtiyacımız var. Durability'ye bak ya Rabbim ya Resulallah. Bunları kullanabiliyor muyuz? Diamond. Şimdi bir tane diamond bundan yapalım. Bir de hoe'ya ihtiyacımız var. Aslında bunları karbondan yapacağız ileride. Çok daha sağlam olacak arkadaşlar. Hiç bununla uğraşmayacağız. Şimdilik bizim ihtiyacımızı görmesi için. Şimdi seed 63. Tamam, bu işimizi görür. Sapling. Saplinglerimizi de alalım. Bir bakalım şimdi otomasyon nasıl çalışacak. Öncelikle şuraya bir seedleri atalım. Bir tane de hoe atalım. Güzel. Şuna da gerek yok. Yalnız burada suya ihtiyacı olacak bunların. Yanılmıyorsam. Buraya da saplingleri koyalım. Bir tane de balta verelim kendisine. Şimdi şuna gerek yok. Tamam. Güzel. Ağaçlar daha hızlı büyüyeceği için sıkıntı yok. Yalnız buna su lazım ya. Ew. Dur oğlum. Heh. Şuraya bir de torç yeri yapalım.
Şimdi bir bucket su koysak yetecek mi? Yetmeyecek. Dur o zaman. Pardon. Sana geri veriyorum sapling kardeş. Şöyle biraz daha sapling basalım. Şimdi şuraya, şuraya, şuraya. Çünkü bunu biraz daha genişleteceğim. Şuraya bir su yeri yapalım. Torch var mı yanımızda? Üstümüzde yok. Şimdi torch. Ay, torch'um bitmiş. Şöyle biraz daha yapayım. Bucket alacaktım, bucket. Şöyle iki tane yapalım da lazım olacak. Hatta şuraya bir yere bir sınırsız su kaynağı yapsak mı? Aynen, şuraya bir... Ama ben bunları niye kazıyorsam? Şöyle bir sınırsız su kaynağı yapalım. Şöyle bir topla. Kablo sen bir kenarda dur. Şimdi şu torçu kır. Burayı bir torçlandır. Şimdi en yakın su nerede? Şurada. Dön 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 dön. Bir. Hayda, suya düştüm. 2. Bu farmları aslında buradan taşıyabiliriz daha sonra. Şimdilik buraya kurdum arkadaşlar. Çünkü acil ihtiyacımızı gerçekleştirsin diye. Şimdi şuradan bir kova su şuraya. Şuradan bir kova su şuraya. Bir kova su şuraya. Bir kova su buraya. Peki bu içine girenleri ne yapıyor? İçinde biriktiriyor. Güzel. Saplingleri otomatik kendi yiyor. Maşallah maşallah. Şimdi benim neye ihtiyacım var? Double layered kapasitöre ihtiyacım var. Şunları bir atalım. Şunlar bir dursun burada. Double layered. Double layered kapasitör için sadece şunlara, basic kapasitörlere ihtiyacım var. Şimdi bir, iki tane double layered yapalım. Hemen bir uyuyalım da işimizi gündüz yapalım. Uyu bakalım.
Çünkü biraz daha çaplarını genişleteceğim arkadaşlar. Farming station'lara bu double layered kapasitörleri koyarak. Şimdi aynen. Bakalım ne kadar genişleyecek. Hop. Ağaca takıldım. Al bakayım ağacı. Heh. Şimdi bir tane daha double layered koyayım. Şimdi şu torçu kır. Şu torçu kır. Çünkü buraya kadar genişledi. Şu torçu kır. Şu torçu da kır. Tamam, burada duvara denk geliyor zaten. Sıkıntı yok. Tamam, biraz daha sapling alırsak bu iş tamam. Sapling ve seed. Geri atmıştık onları. Şimdi sapling ve seed. Tamamdır. Bak sular dondu çünkü yanına torç koymayı unuttuk. Bizdeki de akıl. Şöyle. Şöyle. Bak şu torç bunu kurudu galiba. Şunu bir kıralım. Dışına mı koyuyorduk? Dışına. Koyalım. Şimdi kardeş al sana biraz daha seed. Ekemediğin yer olursa ben torçları alacağım. Şu torcu alayım. Tamam. Bunlar su torçları. Su torçlarında sıkıntı yok. Şu torcu da kırayım. Tamam, burası temiz. Burada var mı bir sıkıntı? Burada sapling bitti galiba. Şöyle biraz sapling atalım. Hatta şuna biraz destek koyalım. Şu arkadaşı bunu alalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunların yetişen içindekileri boşaltmamız lazım. Bunun içinde biraz chest yapalım. Şimdi chest. Nereye kadar çıkabiliriz? Iron chest. Şöyle iki tane iron chest. Gold chest. İki tane gold chest. Peki diamond chest. İki tane diamond chest. Peki obsidian chest daha mı büyük? Bir. Büyük değil ama daha dayanıklı diye biliyorum ben. Şimdi bize conduit lazım. Şöyle. Peki kabloyu alttan mı verseydik? Output'u alttan mı verseydik? Gerçi şeyde şunda sıkıntı değil. De ağaçta biraz sıkıntı. Dur oğlum ağaç, dur. Dur. Heyecan yapıyorsun biliyorum. Dur. Şimdi bir chest şuraya. Bir chest de şunun çıkışına koysak. Burada zaten kablo için kazmıştık.
Şöyle bir alan daha kazsam. Tamam. Şimdi şunu da bir açayım. Desem ki sen buradan bize extract et. Nereye kadar? Tabii şeyin altını kazmazsak nereye kadar olduğunu anlayamayız. Şuraya kadar. Daha sonra bunları ME sistemin içine koyarız. Burası insert. Şu anda içinde bir şey yok. Güzel. Şimdi odun biraz daha sıkıntı. Çünkü daha fazla üretiyor. Şimdi şunu da bir kır bakayım. Şuradan bir extract et. Hatta şuradan bir ayar yapmamız lazım galiba. Pull değil, burası pushlayacak. Nerede lan bu sandık? Heh. Ben yanında dolaştıkça ağaçlar büyüyor yalnız. Bu büyük bir avantaj. Ya odun yetiştirmek istediğimizde şurada biraz koştursak işimiz çözülecek. Ne oldu? Üstüme yaptın. Çünkü ben shift'e bastım. Şunu da bir bağla. Şuradan bir insert et. Tamam, güzel. Bunlar gelmeye başladı. Şuraları bir kapatsak mı? Şunu da koy. Şunu da koy. Güzel. Biliyorum arkadaşlar bu işler biraz sıkıcı geliyor olabilir size ama işin özü üretimi kurmakta. Üretimi kurduktan sonra hiçbir sıkıntınız kalmayacak. Siz de üretiminizi kurduğunuz anda, şimdi şunun şeyini yapacaktık yalnız. Pull'unu push'unu. Şuradan pull değil push et. Güzel. Şuraları da bir kapatayım. Tamamdır. Burası da tamamdır. Şurayı da kapat. Şurayı da kapat. Şimdi topraklar nerede? Bende. Hop. Süper. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık bunların yanında koşunca da büyü veriyor mu ya? Yok. Sadece ağaçlarda. Şöyle bir koşturayım. Şöyle bir koşturayım. Bak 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 bak. Koştur koştur koştur. Güzel. Gördüğünüz gibi saplingleri de çıkartıyor. Bu saplinglerden de toprak yapacağız bol bol. Ağaçların da canını okuyor. Baltası ne durumda? Sıkıntısı yok. Kendi içine de basıyor saplingleri. Süper. Şunları da alayım. Şuraya atayım.
Oh, gördüğünüz gibi arkadaşlar üretimimizi otomatikleştirdik. Bu bölümde bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.